Evet arkadaşlar, hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte MLG haritası oynayacağız, evet. Ben şunu yapmaya çalışıyorum 2 saattir. İmkansız bir şey. Bakın. Hemen. Ya çok zor işte arkadaşlar. Ama ben yapıyorum tabii ki de bu spor <laughs> şaka şaka. Very easy. Oğlum bu en kolay.
Oğlum nerede doğdum lan?
Bak bak. 360. Tabii ki de en baba piro benim ya. Normal clutch. Bal bloğuyla. Bunu da yapamıyorum. Ay yapmışım. Yaptım. Sigma sigma bu sigma bu sigma. Ha. Evet, eşyam silindiği için arkadaşlar. Şimdi ne yapabilirim? Normal clutch diyelim şurada. Oha lan, tekne clutch neresi normal? Bismillah. Ya tekne clutch yapamıyorum ki ben. Bir dakika.
Oğlum merdiveni nasıl yapacağım?
Ne?
Merdiveni nasıl yapacağım?
Ben nereden bileyim? Easy clutch diyelim. O saman balyası çok kolay. Oğlum koydum. Arkadaşlar koymama rağmen öldüm. Golden Apple. Tamam, ada yememiz lazım. Bunu da yapamıyorum. Ama bu daha bir şeydi başlangıçta.
Örümcek ağı.
Örümcek ağ.
Onu da yapamadım.
Yaptım. Bunu yaptık arkadaşlar. Bu kolaydı.
Hii, örümcek ağını koydum. Al.
Hurt clutch mı? Horse derken.
Ne?
Slow falling clutch. Oo, bu zor.
Spiderman clutch.
Oo.
Oğlum koyuyorum ama olmuyor.
Kolaymış arkadaşlar. Şu slow falling. Fruit clutch, normal clutch, bed.
Spiderman.
Bed clutch.
Spiderman ladder ne? Ha bak merdiven.
Merdiven, evet. Bu arada arkadaşlar farklı haritalardayız. Birbirimizin haritasına giremedik.
Oğlum merdiven yaptım.
Normal.
Ama ışınladı nedense.
İyi. Toska, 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 Toska. Arkadaşlar koymama rağmen hile yapıyor. O Ender Pearl. Baba. Hop. Baba bak. Sigma yeme.
Ne yaptım ben? Ladder yaptım. Elytra ne?
Nedir?
Ladder. Aa iskele bak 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 iskele tekte yapacağım bak.
Helal. This button slime powder and the something fine. Spider-Man. Evet, ben bir Spider-Man'im. Spider-Man, Spider-Man. Bak geliyorum seni yakalamaya hemen.
At kılıcı yapabildin mi?
Yap. Host. Dream. Dream mi? Ne Dream oğlum? Oğlum Dream Clutch ne alaka? Falling Clutch.
Bas Dream'e bir daha.
Bir dakika. Dream'e bastım. Aşağıda da hiçbir şey yok.
Tekne var ya.
Oğlum o tekneyi ben koydum oraya. Neyse onu deneyeyim bir. Onu da yapamadık.
O tekneyi yapacağım.
Arkadaşlar komutları buldum. Kill çekeceğim mecbur.
Ladder clutch, couple clutch. Oğlum slime verdi yine bana. Oha! Bak ne yapıyordum biliyor musun? Şurada duvara koymaya çalışayım dedim. Merdiven varmış. Bak bunu kırıp hemen altıma koyacağım.
Bak bak bak. Ben de merdiven yapıyorum merdiven. Oğlum merdivenin üstüne nasıl koyabiliyor?
Bilmiyorum, yanlışlıkla bir şey yaptım az önce de.
Ben de yanlışlıkla bir şey yaptım.
Totem clutch, slime clutch, totem clutch.
Latte.
Totem ne alaka? Aa dur, aklıma bir şey geldi.
Hoppala, ladder clutch'ı da yaptık.
Bunu şöyle havaya atsam.
Alpi ladder clutch'ı da yaptım.
Oy! Totemi havaya attım, havada tuttum. İnanamıyorum.
Niye?
Bir daha yapayım mı? Dur.
Bir dakika ben de deneyeceğim.
İlk seni izliyorum. Bak beni izle. Şöyle attım.
Bende bir bağlantı kopukluğu yaşandı arkadaşlar. Lan oğlum totemi yakalayamadım. Ya abi yanlış yerlerde koyuyor. Hayır.
Aldım yine. Aa, totem elimde değilmiş. <laughs>
Betonu kırıyoruz.
Haritanın dışında doğdum.
Ben de.
Betonu kırmana gerek yok. Buradan şey var ya bak. Aa, lan. Surprise my kanal diyor.
Totem.
Atladım aşağı. Atladım. Ah, yaptım.
Ya abi. Totemi yakalıyor. Ladder clutch.
Aa, bu çok kolay lan. Rüzgar clutch.
Ne?
Kolay dedikten sonra ölür.
Hı. Water bucket.
Ha geç gidiyor demek ki düşmeden önce açacağız.
Su kovası yapıyorum.
Kovasını ne yapamayan.
Evet. Çok kolaydı. Bak. Yanlışlıkla buraya koydum. Alpi?
Hı.
Yanlışlıkla buraya koydum. Neyse boş ver.
Oo, merdiven yaptım yanlışlıkla.
İyi.
Tamam.
Yes, smite.
Windy God ay tövbe yarabbim ya Resulallah.
Hay.
Elmaya God diyorlar. Onu da yaptım. Tek totem yaptım. Aa, elitra ne diyor lan? Elitrayı nasıl yapacağız?
Elitrayla uçuyor.
Ya bak yanlışlıkla o şeye de nasıl anlatsam şeye şey yaptım. İsmini unuttum ya.
Ne?
Bu butona tıkladım, elimdeki elitra gitti.
Yanlışlıkla mı?
Hı hı.
Ondan yapamadım mı?
Hı hı. What the hell?
Wine derken? Aa, sarmaşık. Sarmaşık birazcık zor. Ama merdivenle hemen hemen aynı.
Oğlum ben elitra ile yere düşüyorum.
Yaptım! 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 Yaptım!
Neyi?
Şu sarmaşığı yapayım istiyorsan. Bak. Daha az önce.
Sarmaşı ben merdiven yaptım.
Ama oğlum merdiven daha zor ya. Allah.
Merdiveni nasıl yaptım bilmiyorum. Koyuyordum rastgele tuttu yani.
Öylesine mi? Ya abi. Hay. <clears throat> Tekne ilki var ha.
Tuttum.
Ender Pearl, Pal the Snow, Slime,
Elitra sıradaki ne? Saman balyası mı?
ne diyor? Incomplete falan.
Saman balyasını da yaptım.
Ne diyor? Wind Charge.
Honey mi? Oo, honey bal zor.
Ne? Hangisi zor?
Şöyle tutacağım. Hayır.
Saman bloğundan clutch. Hem de 360 derece.
Şöyle tutacağım.
Ha. Spider-Man Vine. Yine bir sarmaşık deneyeceğim. Hop! Yapamadık.
Hay blok ne ya? Bana bal lazım. Hep bal.
High blok, saman bloğu diyor. Burada.
Şöyle.
Mint Charge.
Aa evvel de ben neden bal bloğunu yapamadım anladım. Oto zıplama açık bende.
Hı.
Geç at, biraz erken açacağım söyleyemedim.
O rüzgarı mı?
Ben oto zıplamayı kapatacağım. Yoksa yapılmıyor bazı enerjiler.
Oto zıplamadan nefret ediyorum.
Hayır.
AYAZ hazır mısın AYAZ?
Sen abi.
Ah be, bir dahakine yapacağım. Aa, spawn point yazsam ya ben şuraya. Spawn.
Scaffolding. He.
Spawn point yazdım. Tamam, artık burada doğacak. Ama ben böyle yaparım bak. Madem öyle yapamadım ben de böyle yaparım.
Elita. Oğlum. Elita niye bu kadar zor? Ya zor değil de.
Ölüp duruyorsun değil mi?
Evet.
O bende de o.
Bak bak bak, iyi izle. Bak abini iyi izle.
Orada havadayken bir anda uçmayı keseceğim.
Uçmayı keseceğim mi?
Evet.
Elita'dan nefret edeyim. Totem clutch, slime, scaffolding.
AYAZ yapıyorum. Bu sefer gerçekten yapıyorum.
Yap lan.
Yapayım mı?
Ya. A twisting. Lan oğlum yanlışlıkla oraya koydum. Ve bam.
Ya. Honey block.
Muhittin. Bam. Uy. Çok iyi yaptım clutch. Ve arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.